Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, bugün yine bir ürünüm geldi kargoyla. Bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah iyi bir şey çıkar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, şöyle bir kutu çıktı ama içinde sanki parçalanmış bir şey var gibi. İkinci bir kutu daha çıkıyor. Bakalım bunda ne var arkadaşlar. Buna da bakacağız. Evet, şimdi benim için önemli olan bu kutu arkadaşlar. Bunun haricinde içinde herhangi bir şey var mı ona bakalım. Herhangi bir şey göremedim. Maalesef bir şey göremedim arkadaşlar. Yalnız şuradan Sandıklı'dan gelmiş bu. Telefon numarası var. Bu numarayı almam lazım. Bu numaraya göre de orayı aramam lazım arkadaşlar. Çünkü bu kutunun içerisine zannederim hediye olarak bir tane kupa koymuşlar. O kupada maalesef görmüş olduğunuz gibi parçalara bölünmüş arkadaşlar. Yani bunu taşıyan kargocu kırmadan taşıyamamış arkadaşlar. Parça parça halinde geldi. Neyse, yine de iyi niyetle bunu koyup gönderen kargocu arkadaşa değil de şu ürünü gönderen arkadaşın kendisine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu ürün nasıl bir ürün? Birlikte bakacağız, göreceğiz. Ben bunun ne olduğunu biliyorum ancak sizler de görün, ne olduğunu sizler de öğrenin istiyorum. Bunun için de bunun açılışını yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk elimize geçen şöyle bir Kahraman Enerji Petrol yazıyor üzerinde. Adıma gönderilmiş arkadaşlar. Zannedersem bir irsaliye faturası. Şu şekilde büyükçe bir irsaliye faturası arkadaşlar. Peki kutunun içeriğinde neler var? Onları görelim. Hadi bakalım. Kutumuzu kaldırdığımızda kutunun altından arkadaşlar şöyle bir kitapçık daha çıkıyor. Bakınız. Şurada ne yazıyor arkadaşlar? Görebiliyorsunuz değil mi? MPPT Solar Controller diyor. Evet, bu da bu arkadaşlar. Bunun haricinde Gelelim gerçek ürünümüze. Gerçek ürünümüzde evet arkadaşlar, bakınız. Şöyle bir ürün. Nedir bu ürün arkadaşlar? Bu ürün arkadaşlar, güneş panelinden akülere bağlantı yapılırken aküleri fazla voltajdan korumak için akü şarj kontrol cihazı diye geçer arkadaşlar. Bu da böyle bir sistem. Burada kameramın önüne gelen bir tane bant var. O bantı şöyle bir lastikle tutturmaya çalıştım. Ama yine kaymış. Evet arkadaşlar. Şöyle artı işareti var şurada. Solar Controller diyor. Herotech diye bir marka arkadaşlar. Bu MPPT akü şarj koruma cihazımız. Şurada arkadaşlar güneş panel girişi var. Şurada akü girişi var. Şuradan da 12 ya da 24 volt ampul yakabilmek için çıkışı var arkadaşlar. Böyle bir ürün geldi. Altında da güzel bir soğutucusu var. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Şurada etiketi var arkadaşlar. Etiketini okumaya çalışayım sizler için. Şöyle tuttuğumda yazılar da çok ince ama okuyabilirsem okuyacağım. Evet. 12 volt 24 volt diyor. 20 amper diyor arkadaşlar. Max power voltajı diyor. 100 volta kadar dayanma gücü var diyor. Değerli dostlar. Yani max PV voltajıymış arkadaşlar bu. Yani güneş solar voltajı 100 volt diyor. Max olarak da 260 watt gücüne kadar güneş paneli bağlayabilirsiniz diyor. 12 volt akü girişiniz diyor. 520 watt'a kadar da diyor. 24 voltta kullanırsanız 520 watt'a kadar güneş paneli kullanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Evet. Yani 12 voltta 100 volta kadar, 24 voltta ne diyor? 260 watt'a kadar güneş paneli bağlayabilirsiniz diyor.
260'tan 520 Watt'a kadar, yani 12 ve 24 arası değişkenlikler gösteriyor arkadaşlar. Gayet güzel bir ürünüm geldi. İnşallah iyi günlerde kullanırız. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Hoşça ve hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu gece Ramazan sahuruna kalkılıyor arkadaşlar. İlk gecemiz Cenab-ı Allah'ın inayetiyle inşallah ilk teravih namazımız da kılınacak bu akşam. Allah kılacağımız teravih namazımızı, yarınki tutacağımız ve bir ay boyunca tutacağımız oruçlarımızı da İzzeti dergahında kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.